Türkiye A Milli Futbol Takımı 2024 Avrupa Futbol Şampiyonası F grubundaki 3. maçında Çekya'yı 2-1 mağlup ederek gruptan çıkmayı başardı ve adını son 6 turuna yazdırdı. Volkspark Stadında oynanan maçta Türkiye'nin gollerini 51. dakikada Hakan Çalhanoğlu ve 90+4. dakikada Cenk Tosun attı. Milli takım bu sonuçla puanını 6'ya yükseltti ve grubu aynı puana sahip zirvedeki Portekiz'in ardından ikinci sırada tamamlayarak adını son 16 turuna yazdırdı. Çekya ise 1 puanla Avrupa Şampiyonası'na gruplarda veda etti. F grubunu 6 puanla ikinci sırada tamamlayan Ay Yıldızlı ekip son 16 turunda grubunu lider bitiren Avusturya ile eşleşti. Türkiye, Fransa ve Hollanda'nın yer aldığı D grubunu ilk sırada bitiren Avusturya ile 2 Temmuz'da Leipzig'te karşı karşıya gelecek. Öte yandan Çekya-Türkiye maçının bitiş düdüğünün ardından ortalık bir anda karıştı. Mağlubiyeti hazmedemeyen Çekyalı Thomas Chory çılgına döndü. Çekyalı futbolcu önce Ferdi Kadıoğlu'nun üzerine yürürken yardımcı antrenör Selçuk Şahin araya girdi. Bu esnada Chory'yi iten genç yıldızımız Arda Güler ise sarı kart gördü. Çekyalı futbolcu daha sonra Orkun'a saldırınca direkt kırmızı kartla oyundan ihraç edildi. Maç sonu olayların fitilini ateşleyen isim Chory, Çekya basınına olay açıklamalarda bulundu. Çek futbolcu, sahaya biraz agresiflik katmak ve Türkleri zehirlemek istedim. Bundan hoşlanmayacaklarını biliyordum ifadelerini kullandı.